Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve <clears throat> artık buradan geleceğiz. Aslında 5 kupaya çok da uzak değilim. Neyse, onu da tamamlayamayacağım artık. Bakalım birazcık kupa kasacağız. Bakalım nasıl olacak, kupa kasmayı planlıyorum ve kuşatma gelmiş. Bu kuşatmayı sizinle beraber oynamak istiyorum ve bugün kuşatma oynayacağız. Bakalım nasıl geçecek. Hadi bakalım başlayalım. Kuşatmamız açılmıştır. Ve açılımını da yaptım. Şuraya bir fırlatayım. Adamla gelmesinler. Hayır, hayır, hayır. Tamam arkadaş. Dip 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 attım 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 attım. Ve öbürünü attım ama öbürü gelmedi. Evet arkadaşlar, bugün <clears throat> sizlerle beraber burada gördüğünüz üzere kuşatma oynayacağız. Bakalım nasıl olacak? Sizinle beraber oynamak istiyorum. Ve adamları öldürdük, yolladık öbür dünyaya ve şimdi kuşatmayla oraları yok ediyoruz. İnşallah tekrar ederiz diyeceğim de yani tekrar etmemiz %0.000000000. Kankacığım ben oraya gelmek istemedim ama ya. Öf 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 öf. Ben zor durmak için öf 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 derim bu arada, haberiniz olsun yani. Bum. Bum. Tamam, onu da attık. Ben oradakini alıyorum. Gel vatandaş. Üf, fena, onu da aldık. Ve hemen şunu da alayım. Tamamdır, aldık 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 attık attık attık. Ben bir daha alıyorum buradakini. Tamamdır, ben bir daha aldım ve uf 8. Bayağı toplayacağız görünüşe bakılırsa. Bu arada ölme arenasındayız sanki. Onun gibi bir şey oldu. Sen kendi şeylerini ayarla. Öleceğiz çünkü. Zor bir durumdayken onu halletmek istiyorum. Onu da öldürdük. Tamamdır. <clears throat> 18 üf 20'ye gelsek efsane olur. Oo 20 21. Efsane oldu. Hadi bakayım, görüşürüz. Bam! Ve Rosa'yı da etkisiz hale getirdik ve 10 ve kaçıncı seviye? 22. seviye robotumuzla uçuyoruz. Hadi bakalım. Efsane olacak 22 seviye. Üf, 22. seviyede.
Şu anda vardık ve robotumuz 2 saniyede halletti. Ve ilkini de hallettik. İlk maçımızı da hallettik ve yıldız jetonu aldık. Ha, yıldız jetonu demişken artık kutu açılımında da az kaldı. Haberiniz olsun. Kutu açılımını da yapacağım artık. Evet arkadaşlar, sizin yorumlarınızı bekleyecektim burada. Burada sizin yorumlarınızı bekliyorum. Hangi karaktere vereyim? Başlıyorum. Jessie mi? Nita mı? Colt mu? Bull mu? Jessie mi? Brock mu? Dynamike mı? Bull mu? Tick mi? El Primo mu? Barley mi? Poco mu? Rosa mı? Darryl mi? Carl mı? Pam mi? Tara mı? Kenny mi? Hangisini vermemi istiyorsanız bu yorumları bekliyorum. Sizden yorumlarınızı bekliyorum. Bakın çok istiyorum bakın. O yorumları sizden çok istiyorum. Haberiniz ola. Bu videonun altına. Bu videoyu attım gün. Ya işte gün birazcık bekleyeceğim. İşte birazcık bekledikten işte birkaç gün bekledikten sonra yani artık onu açarım yani artık. Üzgünüm derim, açarım yani. Açmak zorunda kalacağım. Ve bizimkiler alıyor. İyi. Orada birisi yoktur da. İyi. Aldım aldım aldım. Tamam, onu da aldık, onu da aldık, onu da aldık. Şunu ben bir alalım. Şunu da alalım. Tamamdır. Şunu da alalım. Bu arada Pam şey var. Penny var. Aman Pen diyorum ya. Pam var. Ama Penny de varmış. Büyük inanç. <laughs> Penny de çıktı. Hop şuradan şöyle güzelce bir vuralım ve şuradan da hemen at at öf öf öf. Fena ben öldüm. Niye öldüm? Çünkü çok kötü oynadım o an. O an bir saçmaladık ve kupa bizimdir derken 12 mi? Bam. 0.0000000. Mantık 0.0000000. Mantık 0.0000. Ya be sen de bir dur be. Bunu alırsınız artık herhalde. Ben şurada gidip görüşürüz kardeş. Görüşürüz kardeş. Atıyorum. Dim dim. Şu anda bizim 8. seviye herhalde, büyük ihtimalle 8. seviye, 8. seviye arkadaşımız ilerliyor. Evet, evet, uzaktan uzaktan savaş. Abi aldık artık o kesin abi. Boşuna uğraşmasınlar. Aldık aldık. Var ya şu an atayım da derken tam. Hop benim ne güzel bir tane bir kafam var. Hop tamamdır. Penny oldu. Ve şu anda mükemmel ilerliyoruz. Üf, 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 tamamdır. Şimdi ise Pam'le oynamak istiyorum. Çünkü orada bir Pam vardı ya. Pam'le oynayasım geldi o yüzden. Bir Pam'le oynayacağım. Hop. Hadi bakalım başlayalım. Bakalım bu maç nasıl geçecek? Çok merak ediyorum.
Bu arada arkadaşlar ben öbür ilk kutu açılımını da izlemek istiyorsanız da alttaki abone ol tuşuna tıklayın. Ondan sonra benim siteye girin işte benim of, ne deniyordu ya ona unuttum. He, benim abone olma tuşuna tıklayın. Benimle abone olun, like atın. Ondan sonra video like atıp kanalıma abone olun. Ondan sonra oraya tıklayarak ulaşabilirsiniz işte bana. Adam geldi ya, niye? Bu arada bizimkiler için şuraya bir can atacağım. Canları olsun diye. İşte önce güzel şuradan bir tarayalım. Öf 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 tara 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 tara. Abi biz kesin öldük ya. Bu maç öldük biz. Bu maç öldük. Anne %1'e gitti böyle. <laughs> Çok saçma oldu bana ama neyse. Bu maçı da kaybettik, bir şey olmaz. Pam senin yüzünden. Seni değiştireceğim. Tiki alacağım gene. Ya da tiki alacağım gene. Şaka şaka, tabii de Pam'le oynarım biraz. Bu arada arkadaşlar her çoğu videomda söylüyorum. Kanalıma gelebilirsiniz. Benimle de oynayabilirsiniz istediğiniz an. Kanalıma gelip benimle oynayabilirsiniz. Eren ailesi. Buradan sizinle beraber sohbet edebiliriz. Ve tekrardan oyunumuza geçelim. Tekrardan kaybedersem tiki aldım. Uzaktan savaş, uzaktan uzaktan sıkıyor adamlar. Öyle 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 öldürüyorsun. Gene kaybedersem o yüzden tiki değiştireceğim kardeşim ya. Ama Pem'i değiştireceğim yani. Gördüm adamı. Gördüm, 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 gördüm. Fena gördüm hatta. Üf, ama attım mı? Atmışım, tamamdır, iyi. Keşke onu oraya atmasaymışım. Onu öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Aa dur, oradaymış. Uf uf uf, tamamdır, onu aldık. Damn, siz kimsiniz lav? Siz kimsiniz lav? Adamda da 3 tane var ha. Bir de 2 tane. Öf öf, Allah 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 Allah. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Tamam, onu öldürdük. Abi hiç vuramayacak mıyız ya? Şuna bak sen. Şuradan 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 şuradan. Bayağı vurduk. 48 oldu. Kaç vurmuş olduk? Zihin zorlaması. Zihin zorlaması. Bakalım TikTok yapacağız. TikTok. Neyse onu şimdi boş ver. Öleceğiz yoksa. Geber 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 geber. Şurada şöyle bir camımızı basalım. Sen kimsin lan bakayım orada. Alırım onu. Buradan da alırım.
O TikTok'ta şöyle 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 iyi vururuz. 5 5 5. Abi az önce öyle bir şanslıydınız ki siz bir bilseniz. Neyse neyse, şuradan güzel şöyle güzel canlarını berabertelim. Abi niye oraya çektik ya? Sen kimsin la? Sen kimsin la? Sen kimsin? Dur bir canımı şurada bir fulleyeyim. Şurada şuradan sıkayım bari, ne yapayım? Ana ana öldü. Ana ana kırayım. Hafiften bir şey mi la? Öldün mü lan sen? Ha, ölmüş. <clears throat> Arkasından bağırdık ama bir şey olmaz herhalde. 3 tane beleş bizde. Üf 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 öldük. Alırız ya herhalde. Almanız lazım onları. Yoksa biz öleceğiz. Tamam, 3. seviye aldık. Ya aman 6. seviye. 3. seviye. Bak karşı takımlarınkini diyorum bak. Sinirden nerede dediğimi biliyor muyum? Şunu da şöyle Allah'ın şunu da artık. Gıcığıma gitti. Adamlar 6 oldu ha. Ben hiç sıkamıyorum. Ve bayağı iyi vurduk. 38, 30, 25. Ve alırız ya. Alalım artık yeter. Alalım artık. Oh aldık. Ve bu maçı da kazandık. Şimdi tekrardan savaşı değiştireceğim. Bu sefer ben bu kuşatmada hep bu karakterlerden hep uzaktan savaşçı ama Barley'i, Ender savaşçıyı bu kuşatmada hep kullanıyorum. Haberiniz ola. <laughs> Hadi bakalım. Barley olarak uzaktan uzaktan savaşacağız. Ben bunu çok iyi biliyorum ya. Alıyorum. Taktiğim bakın bu. Oraya atıyorum. Gelmesinler diye buralara atıyorum. Ama sonunda artık çıldırınca da atıyorum. Bayağı iyi atıyorum. Öyledi. Öldü öldü öldü. Tamamdır. Yapalım şurada. Hop hop tamamdır. Yaşıyor mu lan? Yok ya yaşamıyor. Sen kimsin de geliyorsun lan? Dördüncü seviyemiz geliyor. Şuradan ben de bir vurayım. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Öleceğim. Öleceğim. Neyse. Hop şuradan şöyle güzelce bir atalım şundan. Hadi bakayım, tam olmadı ama neyse. Hep şuradan da şöyle iyice bir atalım. Hop bayağı iyi zehirlensin oralar. Hadi bakayım. Ya ben bu kuşatmada bunu çok seviyorum ya. İyi atıyor. Bir de şu ultisi bayağı iyi vuruyor. Şöyle güzelce bir koşalım ve şuradan adamları bam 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 pam güm pam güm indirelim. Derken öldüm. <laughs> Ve tabii karşı takım da öldü. 30 bin canın olduğu için çok sağ ol. <laughs> Adamlar yok. Adamlar iki tane almış le. Ne ara aldınız? Ben seni, ben seni, ben seni, seni git, seni git. Az kalmış da biz de aldık. Kuşatıcı biziz. Berabere mi? Anne berabere bittik. Neyse bir şey olmaz. Koruruz. Of sen kimsin ne? Sen kimsin ne? Sen kimsin ne? Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz oğlum? <laughs> Diye de daha ilk kişi. Abi şunu öldürün ya. Brock mudur nedir ismi? Başının etini yiyen. 8 oldular lan 9. 10 olmamalılar. Ve 12 olarak 13 olarak işlerini bitirdik. Biz geliyoruz le. Ben böyleyim dur şurada. Ya da ölmeyeyim, vazgeçtim. Neyse. Şu bir fullensin. Tamamdır, fullendi. Efsane oldu. Şimdi şunu şöyle güzelce atalım. Atlama değmedi ya. Neyse. <laughs> Ve ben de birinci olarak bu işi bitiriyorum. 11. rütbeme geldim. Hemen şuradan hemen topladık, evet. Kaçak hemen biz buradan. Kaçacağız. Üf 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 üf. Gelenler yok. İyi, fena değil. Neyse. Tekrardan savaşçı değiştiriyorum. Bu sefer dur ya da bir kere daha oynayacağım. Şurada hepsinden iki tane oynadım. Bunda da bir tane oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. İkincisinde. Ne zaman kuşatma çıkarsa çekeceğim ya. Kuşatmaları seviyorum. Çekmeyi de seviyorum. Bu videoyu da. Kuşatma videolarını seviyorum ya. Çok güzel çekiyorum. İyi oynarım yani. Ondan severim yani. Yenilsem de iyi, yenilmesem de çok güzel şey oluyor ya. Memnun oluyorum ben bu durumdan. Öyle. Misafirlerimiz var. Dim dim dim. Spike var. Ben öldüm kardeşler. Spike almayın. Öleceğiz yine. Öleceksiniz yoksa. Kanka ölen olduysa şuradan bir kafasını... Allah pardon. Yanlış ilerleme. Yanlış hele. Güzelce bir atam onu da al kardeşim sen. Kardeşim siz bana bir gareziniz mi var la? Hiç vuramadık. Abi tabii sonuçta birinci seviye olunca ne vuracak ne edecek. Bir, ikiyiz biz. Tamamdır. Of şuraya güzelce bir fırlatmalarımızı da yapalım. Of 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 of. Aldım kardeş. Aldım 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 aldım. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Allah bismillah Allahu ekber. Attım kardeş ama çok saçma bir şey attım ya. Allah. Gelme vatandaş. Gelme vatandaş. Gelme vatandaş. Gelme vatandaş. Öleceğim.
Alın ya bir şunlar. Kaçıncı seviye? 7. seviye. Tamamdır, iyi. 7. seviye severiz. 2. Ondanki 4 ama. Gıcık mısındır la? Lan gıcık mısın ya? Ne durun orada? Bak adama bak adama. Beni sinir edecek illa. Vur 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 vur. Tamamdır. Kim öldü ya orada? Neyse. Bizim robot akılsız çıktı. Ve işte hemen şöyle şöyle şöyle. Oh oh oh, mis gibi mis mis. Giden yok, gelen yok, bir şey yapan yok. Nasıl iş ya bu? Allah Allah, öldük. Kardeşim bir şey alıp hemen çıkacaktım ya. Niye işimizi zorlaştırıyorsunuz? Ve bu arada ben burada bekleyeceğim, adamlarınki geldi çünkü. Ve dalıyorum. Büyük mükemmellik. Of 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 of. Büyük mücadelede öldük. Neyse de Barley ile de ama bakmış olduk. Şimdi ise Dynamike'la bakacağız. Dynamike'ımız nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum. Dynamike'la iyi olacak mıyız? Bir dakika ya. Ana ne güzel maviş mavi. Ben maviyi severim. Mavi çıktı. <laughs> İyi oldu ama. Dynamike'ımızı arıyoruz ve Dynamike. Ha, tamamdır. Bulduk Dynamike. Dynamike kupa yolu. <laughs> Ama zaten işte çok şeker ya. Evet. Tekrardan geldik. Tekrardan geldik. Tekrardan geldik. Şuraya şöyle güzel şunu da böyle fırlatalım. Şuraya da. Şuraya da. Tamamdır. İyi fırlatma işlemi tamamlandı. Canını nasıl aldı kardeşim? <laughs> Ay adam büyük şanslı. Adam çok şanslı çıktı. Of of of. Şöyle şöyle şöyle. Hop, piu. Bayağı şanslıyım he. Oh, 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 şansmışım. Kaç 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 kaç. Aslında ben Dynamike'ı severim ya. Baksana çok iyi derken öldük ya. Şuraya şöyle güzelce fırlatayım ölür sandım. Boom. Nasıldı Mike? Ölmek senin onurundan geçiyor kardeşim ya. Sen ne arıyorsun? Neyin bakayım burada? Sen ne arıyorsun? Neyin bakayım burada? Sen ne arıyorsun? Neyin bakayım? <laughs> Ben de öldüm ya. Tam canımı okurken ben de öldüm. Alıyorlar kardeşler. Siz niye uçmuyorsunuz ya orada? Bak seni oyalıyor bak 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 bak. Allah çok canımı okuyorlar burada benim. Yardım edin. Jesse'ye gittiler. İşimizi zorlaştırdılar. Ölüyoruz yani burada anlayacağınız. Abi niye hep bunların iki geliyor ya? Pum. Ben tikte oynadım mı ya?
Oynadım herhalde. Evet oynadım. Tamamdır, bir sıkıntı yok. Öyle öyle. Jessie'ye bak, Jessie, oh oh. Bum bam. Bum bam. Bum bam. Bum bam. Bum. <laughs> Bir daha aldım he. Bir daha aldırttı. Ama bayağı da bir şey aldık he. Gelme lan. Fırla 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 fırla. Of nasıl ya. Efsane oynuyorum ben şu oyunu. Bak size bir daha geldi. <laughs> Şu işe bak sen. Üf nasıl ballıyım. Nereye le? Daha seninle bir dayak atmaya oynayacaktık. Bari şu ultimi de alsaydım ya. Ne güzel olurdu. Kazandık. Dynamike. Of 38 olma şerefine. 38. Neydi lan onun ismi? Unuttum lan. Hiç durmadan bir daha oyunumuza girelim bakalım nasıl olacak. Bugün ben iyi durdum ya. He. Bugün size buradaki şeyi tanıttım. Zaten ben bu seriyi seviyorum biliyorsunuz. Daha yeni başladım herhalde. Evet, daha yeni başladım bu seriye. Ama bu seriyi de severek çekeceğime söyleyeyim. Adamlar orada mis gibi oturdu. Hayır gelme. Yok yok yok, atmayacağım. Atacak kadar güçlü değildi. Ben bunu şey atarım daha iyi. Hadi bakalım koş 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 koş, tamamdır. Şöyle şöyle şöyle, tamamdır. Şöyle şöyle şöyle, oh oh oh, mis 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 mis. At be vatandaş, at at at, oh. Şuna da at. Tamamdır, yeter, buna at. Sen kimsin de lo? Sen ne yapıyorsun lan bakayım burada? Abi. Korktum ya. Ne ara geldi? Ana iki. Ay ben bunu atmalıyım. Atmazsam üzülürüm. Bak cidden üzülürüm. Abi nasıl ballar ya. Oh, sinirlendim. Yapmasınız lan siz. Ya ultimi de kullanamadım mı? Neyse. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik.
Bence bu kadar video yeter yani. Bayağı da güzel oynadık. <laughs> İyi oldu. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz bir like atın. Kanalıma abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Tabi sevdiyseniz atın, sevmediyseniz atın. Ne atacaksınız ya? At işte, istiyorsanız atın, istemiyorsanız atmasınız. Like benim için önemli değil. Ama ben abonelik istiyorum. Bak, abonelik. Like önemli değil abi benim için ama işte like önemli, abonelik de önemli ama en önemlisi benim izleyici sayım olmasını istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Dynamike şerefine. Dur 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 dur. Destansı açayım da bari öyle bitsin. Hadi bakayım. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakal.